Efendim Allah gecinden versin, herkesin bir vasiyeti vardır muhakkak. Bizim herif de ölmeden evvel vasiyetini yazmış, bir türlü ölmüyor ki vasiyetini yerine getireyim.
Sen avucunu yala, ben ölmeyeceğim.
Ölmeyip de ne yapacaksın?
Ne mi yapacağım, kazık kakacağım.
Canım Allah gecinden versin.
Avrat milletine güven olmaz. Allah gecinden diyorsunuz. Bir de kavga etti mi Allah tezinden diyorsunuz.
E ne olacak, erkeğin ise altı ay yaşar.
Sen onu ters söylüyorsun. Avrat ölüsü, beygir ölüsü, kapı arkasında bekler sürüsü kızım.
Hadi vasiyetini oku da hep beraber dinleyelim.
Ben ölürsem Antep pekmeziyle yusunlar. Mezarımı da tereyağından katsınlar. Pişmaniye helvasından kefen bezi bitsin iner.
Ben hiç böyle ölüm görmedim.
Sen karışma, bu yeni çıktı.
Ee?
Kürt böreğinden başucuma mezar taşı diksin iner.
Oh ne ala.
Bulgur pilavıyla torpağımı atsınlar.
Mezarda ne yapacaksın bu kadar yiyeceği?
Aç mı kalacağız? Yanı sıra kulüp rakı bol olsun yekte, yekte anlam yekte, bastırmalar denkte, ne olursa olsun kardeş bu gençlikte.
Yekte, yekte anam yekte, pastırmalar dekte.
Yağda pişmiş yumurtadan hoşlanmam.
Niye hoşlanmazsın?
Fazla yedim sıcaktan kaşıntı yapıyor.
Ee,
Taze somun gelmeyince başlamam. Yetişim de misket şarabı.
oh ne güzel ölüm.
Yetiş yekte, yekte anlam yekte, bastırmalar denkte, ne olursa olsun kardeş bu gençlikte.
Yekte anam yekte, pastırmalar dekte.
Makarnanın sebebi ne? Ben yoğurda çok küstüm.
Ee, hayrola?
Sarımsaklı mantıya da bugün yerde bir düştüm.
Yine nerelere düştün gözü kör olasıca herif?
Bostan kuyusuna düştüm.
Ee,
Öğlen yemeğinde kımyalı ıstapanakla selamı kestim.
ne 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 bir daha söyle bakayım.
Kımyalı ıstapanakla.
Hay diline eşek arısı soksun çatlak.
Ne çatlak?
Senin kafan çatlak.
Çatlak tabii.
Neden?
Geçen akşam Gayrılı'dan düşmedik mi?
Adam senin bu kafan çalışmıyor.
Çalışmaz.
Niçin?
Sabahleyin mazot almadık ki.
Ama dikkat et, kaçırıyorsun.
Öğlenleyin yedirdin bana kabak dolmasını, midem bozuldu.
Bana bak, sen hiç okumadın mı?
Okudum.
E ne okudun bu kadar cahil adamsın?
Bizim Kayseri'de Orta Çeşme'nin duvarına yazmışlar böyle tebeşirle, onu okudum.
Ne yazmışlar?
Buraya eşeğin eşektir diye.
Allah cezanı versin, ben sana onu mu soruyorum? Sen hiç mektepte okumadın mı?
Okudum tabii.
Hangisinde?
Beyazıt'ta Enver Usta'da okudum.
Nerede?
Enver Usta'da.
Haydi eline eşek soksun adam. Enver Usta değil orası, üniversite.
Ne ne?
Üniversite.
Yok be, kırk yıllık adamın ismini değiştirdin. <laughs>
Bana bak, sen okuduğuna göre, sazla çaldığına göre şairliğin vardır.
Var tabii.
Güzel şiir bilir misin?
Bilirim anam.
Sahi mi?
Tabii.
Öyleyse en güzel şiirinden oku da dinleyeyim bir tane. Hadi benim canım.
Amanin bana canım dedi. <laughs> Şey okurum.
Hadi.
Okurum ama bir şartla.
Nedir o?
Sen bana ismini söyle, ben senin ismine göre şiir okuyayım.
Tabii benim ismim Meruşe.
Ne ne?
Meruşe.
Meruşe mi?
Tabii.
Yok be. Meruşe.
Söyle hayatım.
Hi amanın. <laughs> Meruşe kız.
Söyle canım.
Sabaha karşı yatağa işe.
Aa, rezil ettin beni, böyle şiir olur mu?
Niye, nasıl istiyorsun?
Bana öyle bir şiir söyle ki aşk şiiri olsun, aşk.
Nasıl?
Aşk.
Kim o?
Ay sen ne aptal herifsin. Aşk nedir bilmiyor musun?
Kim ya o?
İnsanın hani kalbi atar ya heyecandan.
Yok be.
Tabii.
Senin kalbin nerede atıyor?
Kalp nerede olur canım, göğüste.
Senin kalbin göğüste mi atıyor?
E seninki nerede?
Bana bak, senin kalbin göğüste atıyor da benimki niye arkamda atıyor? Benimki yerini değiştirmiş.
Hadi aşk bir şiir oku.
Okuyorum bak, ama aşkımın en büyük şiirini okuyorum sana ha. Bunu bugün yazdım.
Nerede yazdın?
Nerede mi yazdım?
Nerede yazdın?
Kenefte.
Allah cezanı versin, orada şiir yazılır mı?
Tabii rahat geliyor, yazılıyor.
Hadi oku da dinleyelim.
Bak okuyorum, dinle. Sevgilim, sen makyaj yaptığın zaman tıpkı bir golün içi gibisin. Ama niye makyajın silindiği zaman uyuz keçi gibisin? <laughs>
Böyle şiir mi istedim ben senden?
Nasıl?
Rezil ettin beni. Sen çok eçel bir adamsın.
Tabii ben reçelim.
Ne reçeli?
Kabak reçeli.
Bana bak, cahilliği bırak, sazından beraber ıspanak.
Öyle söyleyeceğim, bak dinle.
Hadi bakalım.
Öğlen yemeğin diye ısla pataklan selamı kestim. Kuru fasulye oldu askerde. Dostum yekte, yekte anlam yekte.
Yekte anlam yekte, bastırmalar dekte.
Bastırmalar denkte. Ne olursa olsun kardeş bu gençlikte.
Kardeş.